Çelik için adalet istiyoruz. altı yüz otuz sekiz gündür bizler annemizin ölümüne sebep olanların yargılanmasını ve cezalandırılmasını istiyoruz. Evlerimiz neden basıldı? Ümit Özçelik neden aranıyordu? Hak arama mücadelesi verdiği için Ümit Özçelik'in evleri basıldı. Annemiz Edibe Özçelik'in ölümüne sebep oldular. Evlerin kapılarını koçbaşıyla kırarak girmek suçtur. İnsanları, halkı evlerinde darp etmek, tehdit etmek suçtur. Bizler bu yüzden adalet istiyoruz. Ve bizler adalet isteyen insanlar yargılanıyoruz. Katile katil, hırsıza hırsız dediğimiz için bizler yargılanıyoruz. Bizlerin hakkında davalar açılıyor. Katiller değil, biz yargılanıyoruz. Ülkemizi emperyalizme peşkeş çeken işbirlikçilerin yönetememe krizleri halka faturasını halka çekiyor. Halkın üzerine zam krizleriyle saldırıyorlar. İnsanlar hakkını aradığı için, adalet istediği için, açlığa, yoksulluğa, işsizliğe mahkum bırakıldığı için, meydanlarda, alanlarda direndiği için saldırıyorlar. Çünkü yönetememe krizleri, kendi içlerindeki korkuyu halkı korkutmak için saldırıyorlar. Biz de diyoruz ki halkımız korkmayalım, korkmayalım, hakkımız olanı arayalım, alalım onların elinden. Birleşelim, direnelim, örgütlenelim ve kazanalım. Halkın direnişlerini sahiplenelim. Bizler bu yüzden gücümüz birliğimizdir demeye devam edeceğiz. Gücümüzden, birliğimizden kuvvet doğar. Onlar ki nasıl ki halka karşı örgütlüler, halka nasıl ki saldırıyorlarsa biz de örgütlenerek hakkımızı, adalet taleplerimizi, işimizi, ekmeğimizi, onurumuzu kazanırız ve kazanacağız çünkü biz halkız ve biz kazanacağız. Bizler bu alan